Ya göz göre göre komploya kurban giderim, görmez misiniz ya? Ya ben evlenmem Yaprak'la falan ya.
Hemen kestirip atma be Ferhat. Biraz enine boyuna düşün be oğlum. Siz de şöyle sakin olun. Yaslanın arkanıza.
Ha, tabii.
Ha. Mobilyaya.
Ay. Ay. Hiç acele etme Ferhat. Hapiste düşünmek için çok vaktin olacak.
Hapse girerse benim namusum ne olacak baba?
Sen sus.
Evlensin benle.
Ya Yaprak, niye gerçeği söylemezsin herkese?
Gerçek budur. Namusum gitti. Bari evleneyim de temizlensin. Ben namusu için yaşayan zavallı bir kızcağızım.
Allah Allah.
Ya Ferhat, başka çaren yok, evleneceksin.
Ben de onu derim zaten, evlensin. Bu işte tatlıya bağlansın.
Yalnız Ferhat evlenmeye razı olsa bile Sultan pek razı olmaz. Aradan çekilmez, ben söyleyeyim yani.
Siz hiç merak etmeyin, ben onu razı ederim.
Nasıl razı edeceksin be?
Gel lan Ethem. Ay, ay gel. Sultan. Kızım. Ethem amcan geldi seninle konuşmaya, ani konuşmacı olarak da.
Ne konuşacakmış benimle?
Konuş lan Ethem, haydi gel canım. Otur yanıma. Gel. Şimdi buyur.
Sultan, bak kızım. Ferhat'la yaprağın arasından çekil. Evlensinler, kızımın namusu temizlensin.
Hadi oradan be. Senin kızının azıcık namusu olsa Ferhat'ın bak kuru iftira atmazdı bir kere be.
Yaşa kız Sultan, vallahi iyi dedin ha.
Ay.
Sen sus kız, sen sus. Çekil sen. Çekil. Çekil. Kızım Sultan, sen ne savunursun o eşeği eşeği? Sen bilmez misin ki kızım, sapıklık onlarda aile geleneğidir. Onların dedeleri falan da hepsi, hepsi sapıkmış.
İftira atma be.
Sana bir teklifte bulunacağım Sultan.
Teklif mi dedin? Tabii canım Ethemciğim, teklifte sen bulun yani.
He.
Neymiş bakalım teklifin?
Bak, sana tam 100.000 YTL'lik çek yazdım. Bu para senin. Yeter ki Ferhat'la yaprağın arasından çekil.
Yuh, 100.000 YTL mi?
Bak kızım, 100.000 YTL'dir. Allah'ım güzel Allah'ım. Al kız şunu al.
Hiç meraklanma anacığım. Alacağım.
Al tabii kızım. 100.000 YTL'dir.
Alacağım tabii. Alacağım ama...
Ne? Ah. Ha.
Yırtmak için alacağım.
Gidiyor 100.000 YTL.
Lan sen benim aşkımı parayla satın alabileceğini mi zannediyorsun? Defol git buradan, gözüm görmesin seni. Tüküreyim sana da kızına da Allah görgüsüzlere. Tüh!
Oo, ağzına sağlık be Sultanım. Ne güzel söyledi kız, değil mi?
Sen bilirsin kızım. Hadi.
Şimdi şey Ethemciğim. Ethemciğim. Derim ki şu iki parçayı şöyle bantlasak ortadan. Bankacı kabul eder mi canım benim? Ya da bir parça 50.000 YTL olarak geçmiyor mu?
Ethem. Gitme lan. Lan gitti 100.000 YTL.